Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Hemen soldan başla o zaman, soldan yürü.
Şimdi bu iş geleneksel olarak e, elli yılı aştı tahmini olarak. Şimdi cuma günleri genelde her cuma yapılan e, mevlid, camide mevlid işlerimiz yapılıyor. Kadınlarımız okul bahçesinde toplanıyor. Bunun yanı sıra misafirlerimiz her cuma beraber katılıyorlar. Yani gelenek haline getirdiğimiz için e, bulgur pilavı her hafta ikram ediyoruz. Onu da şu şekilde değerlendiriyoruz. Yani hane sırasına göre her hafta bir hanede, bu hafta bir hanede yapılıyor. Haftaya bir öbür haneye geçiyor. Köyümüz altmış hane civarlarında. Yılda bir defa bir hanemize bir sıra geliyor. O da bizim için güzel bir onur oluyor.